Elips örnek soru bir. Bu videomuzda elips konusuna ait bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Aşağıdaki merkezi elipslerle ilgili istenen bilgileri bulunuz. A şıkkında merkezi bir elipsin, merkezi elips demek merkezi orijin, sıfıra sıfır yani. Büyük eksen uzunluğu yirmi birim. iki A'nın bize yirmi olduğu verilmiş. Küçük eksen uzunluğu on altı birimdir. iki B'nin bize on altı olduğu verilmiş. Bu elipsin köşe ve odaklarının koordinatlarını bulunuz. Şimdi bu soruda merkezi bir elipsin büyük eksen uzunluğu, küçük eksen uzunluğu verilmiş de odakların x ekseninde mi, y ekseninde mi olacağı ile ilgili hiçbir bilgimiz yok. Elipsin iki durumu söz konusudur. Odakların x ekseni üzerinde olduğu durum. İkinci durum ise odakların y ekseni üzerinde olduğu durum. Bu verilen bilgilerle hangisi olduğunu anlayabilmemiz mümkün değil. İkisini de çözeceğiz bu nedenle. Öncelikle birinci durum diyelim. Odaklar x ekseninde. Odakların x ekseninde olması için büyük eksen yani asal eksenin x ekseninde olması lazım. Bunun uzunluğu yirmi ise burası on, burası eksi on. Küçük eksen uzunluğumuz on altı, burası sekiz, burası eksi sekiz. Uzunluğu on altı. Şimdi buradan şunu biliyoruz. A'mız on, B'miz sekiz, C'miz ise buradaki odakları verecek bize. Bunlar arasındaki ilişki asal eksenin yarısının karesi yani A kare eşittir. Yedek eksenin yarısıyla odağın yarısının, odaklar arası uzaklığın yarısının karesine eşittir. B kare artı C kare. Burada A karemiz yüz, B karemiz altmış dört artı C kareden atarsak bunu bu tarafa C kare eşittir otuz altı kalır. C eşittir buradan altı gelir. Odaklarımız da burada altıya eksi altı. Şimdi bu elipsin köşe ve odaklarının koordinatlarını bulunuz. Birinci durumda köşeler ona sıfır, eksi ona sıfır, sıfıra sekiz, sıfıra eksi sekiz. Bunlar köşelerimiz. Odaklar altıya sıfır, altıya sıfır, bir de eksi altıya sıfır. Bu birinci durumdu. Odakların x ekseni üzerinde olması durumunda. İkinci duruma gelelim.
İkinci durumda odakların y ekseni üzerinde olması için bu büyük eksenin y'de olması durumu gerçekleşir. ona eksi on, sekize eksi sekiz şeklinde bunları yerleştirdik. Yine burada burasının karesi şu ilişkiden yine c'nin altı olduğunu buluruz orada da. altı eksi altı diye koyalım onları. Bunun için aynı soruyu cevaplayacak olursak köşeler sekize sıfır, eksi sekize sıfır, sıfıra on, sıfıra eksi on. Odaklar sıfıra altı, sıfıra eksi altı. Sorunun içinde herhangi birisiyle ilgili bir bilgi var mı? Köşe, herhangi birisinin hangisinin olacağına dair bir bilgi verilmemiş. Soruyu yazan biraz eksik yazmış. Ben de bir yerden almıştım. Şimdi gelelim B şıkkına. Odaklar arası uzak uzunluğu sekiz birim ve yedek eksen uzunluğu dört kök beş birim olan merkezi bir elipsin dış merkezliğini bulunuz. Dış merkezliğin formülü elipste E eşittir C bölü A'dır. Buradaki A asal, eks-, asal eksen uzunluğunun yarısı. Yani büyük eksenin yarısı. Asal eksen uzunluğunun yarısı. Buradaki C zaten odaklar arası mesafe, odaklar arası uzunluk iki C'ye eşittir. iki C eşittir sekiz olarak verilmiş bize C dört. Yedek eksen uzunluğu dört kök beş verilmiş. Yani iki B yedek eksen veya küçük eksen denir. Yazanın keyfine kalmıştır o. iki B'nin bize dört kök beş olduğu verilmiş. B de buradan iki kök beş geldi. Biz biliyoruz ki asal eksenin yarısının karesi yedek eksenin karesiyle bu odaklar arası uzaklığın yarısının karesine eşittir. Buradan A kare eşittir C'nin karesi ve bunun karesi iki kök beşin karesi yirmidir. dördün karesi on altıdır. A kare buradan otuz altı gelir. A da buradan altı gelir. Ve buradan bizim dış merkezliği hesaplayacak olursak E eşittir. C'miz kaç bizim? dört. A'yı ne bulduk? altı. iki bölü üç. Dış merkezliğin elipste sıfır ile bir arasında olması gerektiğini unutmayalım. sıfır ile bir arasında çıktı. Anladık. Bu bire yaklaştıkça basıklık artar. Daha da böyle ince bir elipsle karşılaşırız. Bu sıfıra doğru yaklaştıkça çembersel bir çembere yaklaşan bir elipsle karşılaşırız. Dış merkezlik hakkında yapacağımız yorumlar da onlardır. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.